Sevgili öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, sizleri Ümitköy Kız Anadolu İmam Hatip Lisemize kayıt olmaya, eğitim ve öğretime birlikte devam etmeye davet ediyorum. Neden mi? Sizlerle eğitim hayatına okul öncesinde başlıyoruz. Adabi ve ahlaki gelişimin temellerini atarak sizleri bu eğitim yarışına daha güçlü bir şekilde hazırlıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın resmi müfredatlarına uygun olarak 4-6 yaş din eğitimini tecrübeli kadrolarla sizlere sunuyoruz. Bir diğer eğitim kadememiz olan ortaokulumuzda örgün eğitimle birlikte hafızlık projesi sunuyor. Dil ağırlıklı bir eğitimle daha ortaokul bitmeden Arapça ve İngilizce gelişimlerinizi tamamlıyoruz. Zenginleştirilmiş eğitim ortamımızda spor, sanat ve çeşitli beceri atölyeleriyle sizin için çağın tüm gereksinimlerini karşılıyoruz. Takviye kurs ve programlarımızla liselere hazırlık sınavını sizin için bir sorun olmaktan çıkarıyoruz. Ve artık lisedeyiz. İmam Hatip programımızla birlikte fen ve sosyal bilimler programlarımız, alanında uzman eğitimci kadromuz, geniş fiziki imkanlara sahip laboratuvarlarımız, takviye kurs ve programlarımız, 60 yataklı pansiyonumuz, kültürel ve sanatsal çalışmalarımız, üniversitelerimizden akademik danışmanlarımız, ulusal ve uluslararası projelerimiz, Cambridge Test Merkezi olarak bu standartlarda dil eğitimi olanaklarımızla Ümitköy Kız Anadolu İmam Hatip Lisemizde sizleri bekliyoruz. Sevgili kızlarımız, kaydınızı yaptırın, İmam Hatipli olma fırsatını kaçırmayın.